Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alaaddin Temiz ve Cemre Kumsal TV'yi eleştireceğim. Arkadaşlar ikisini de aslında yani bu sözü ikisi için de kullanacağım. Çünkü ikisini de aynı şeyi yapıyorlar. Sizin de ne yaptıklarını söyleyeyim. Mesela arkadaşlar gidiyorlar bir videoda videoyu alıyorlar. O videonun sesini de alıyorlar. O videodaki aynı şeyleri yaparak böyle 1.1 milyon aboneler oluşuyor. Kardeşim sen orada emek vermiyorsun ki. Adam ne yaptıysa aynısını kendin yapıyorsun. Bazen de mesela Fikri Kereviz'in şeylerini çalıyorlar. Sadece Fikri Kereviz'i başkalarının diyorlar. Müziklerini çalıyorlar. Ondan sonra orada hareket yapıyor. Mesela şu Fikri Kereviz'in bir tane videosuna kardeşine şey gösteriyor. Okula gitmedim bak bugün saat şu an şu derste olacaklar diyor. O da karşı off diyor. Onun aynısı yapıyor. Ne yapıyorlar? Ya bunu yaptılar mı bilmiyorum ama çok şeyini yaptılar. Gidiyor telefonu tutuyor. Gidiyor bak işte saat buydu diyor. Videoyu kapatıyor ve bir şekilde 1.26 milyon aboneye sahip oluyorlar. Ya gerçekten kardeşim sen bu kadar böyle bir şekilde abone kasabilirsen sen bunu sadece yani veletlere, velet demeyeyim de yani 5 yaşındaki çocuklara borçlusun yani. 5 yaşındaki çocuklar seni destekliyorlar. Videolarından hiçbir anlamda çıkaramıyorlar aslında. O yüzden orijinal izlemek varken çalıntısını izliyorlar. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın.